Hakkı abi kaç gol atar? Bak burayı videonun başına koy, aşağıya yorumlara yazsınlar. Hakkı abi kaç gol atar?
Ya bunlar nasıl insan ya? Abi gol geliyor. Allah'ını seven defansa gelsin.
Hakkı girdi oyuna. Ünlü YouTuber Hakkı oyunda. Hakkı oyunun hakkını vereceğim diyor.
Abi şunu al.
Bu yetmez ama biraz daha destekle bunu reis.
Olaylar çok karıştı.
Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. İnanılmaz anlar. Son düdük.
Resmen taraf tutuyorsunuz.
Ben değil mi?
Bunu da buradan söylüyorum.
Abi koşmuyor abi, adam koşmuyor, koşmuyor ya. Koş abi, bir koş ne olursun ya. Koş bir pas ver, bir şeyler yapalım ya. Ya 5 tane ya, 5 tane gol gelir mi ya? Abi sen de git abi lütfen ya, lütfen. Çok değişik bir vlogun başlangıcı bu. Şu anda araçtayım. Şuramdan güneş çok geliyor. Patlamayayım diye şöyle yaptım. Halı sahaya gidiyorum ya. En son halı sahaya ne zaman gittim hatırlamıyorum. Gidenlere de saygı duyuyorum. Şu anda bir halı saha maçımız olacak. Ama oyuncuları görünce şaşıracaksınız. Yolculuk devam ediyor. Yer Sabahattin Zaim Üniversitesi. Şuradan navigasyona bakıyorum. 41 dakika diyor. Hadi. Mekana geldik. Şimdi soyunma odasında formalarımız hazırmış. Ben ne olur ne olmaz diye kendime bir şort almıştım ama forma bu. Yani çok bir numara kalmamış. 9 numara. 54 olsa 54'ü tercih ederdim ama pek yok arkadaşlar. 55'i buldum. Neyse 9 numarayla sahaya çıkacağım. Tabii ben şu anda yedekmişim. Son dakika öğrendim. Artık kısmet. İçeride bir şov yapacağız.
Ünlü YouTuber Hakkı abi de gelmiş. Hakkı abi tribünleri selamlıyor. Alkış yok mu saygıdeğer tribündekiler? Hakkı Alkan. Ünlü YouTuber.
Çok heyecanlıyız biz taraftar olarak. Mükemmel bir maç geçsin istiyoruz.
Ya işte ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben her kimle konuştuysam çok maç deneyimi yok. Yani o nedenle beklentiyi biraz azaltsak iyi olmaz mı?
Evet, çok iyi olur yani ama maalesef o beklenti çoktan yükseldi. Hani bu saatten sonra azalır mı bilemem.
Dönüş yok, koşacağız.
Evet, aynen. Başarılar diliyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Uluslararası oyun kuralları topyekün aynen geçerlidir bir istisna dışında. O da sınırsız sayıda oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu tekrar dinlenir girer. Bu oyun kuralları ama burada yaşa hürmeten, sağlığa hürmeten bunu bypass ediyorum. Bütün oyun kuralları geçerli. Tamam. Tamam. Hadi Allah'a emanet, başarılar.
Hakem Ahmet Çakar yönetiminde sahadaki yerlerini alıyorlar. Futbolun heyecanına, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin bu muhteşem atmosferine hoş geldiniz. Ünlü mamuller ve ünsüz mamuller mücadelesini FIFA kokartlı eski hakemlerimizden sevgili Ahmet Çakar yönetecek. Galibiyet yemini 34 numaralı formasıyla Osman Nuri Kabaktepe'ye kocaman bir alkış rica ediyoruz. Ünsüz mamuller, ilk düdük ve mücadele başlıyor.
Dostluk kazanacak.
Ya bunlar nasıl insan ya? Abi gol geliyor. Allah'ını seven defansa gelsin.
Şaban, Şaban terzi gibi ölçtü biçti vurdu, gol! Offside! Offside!
Abi ilk golü yedik ama Ahmet Hoca dedi ki o gol değil, offside.
Kenardan sürekli uyarılar var. Yakın oynamayın, açılın diye.
O nedenle bence Ahmet Hoca bizden yana.
Güzel pas.
Eğer vakit bulursam Ahmet Hoca'yı da ekranlara getireceğim.
Nasıl kaçar? 7.32, 2.44, bir Allah bir de Osman Başkan. Doğru.
Maçtan beklentilerini söyle abi.
İndiği noktada Muhammed.
Abi yiyeceğiz abi ya.
Eren.
Yiyeceğiz biz.
Yine özgür dışarı atak Şaban.
<laughs> Yiyeceğiz abi. Her türlü yiyeceğiz.
Adem Metan yerde faul.
Ya galiba öyle olacak. Dediği gibi olacak.
Hakkıyla beraber birazdan kutuyu açacağız abi.
Bu arada Adem tekrar sahalara döndü biliyorsunuz.
Kutu açılışı yapacağız aynen.
19 gün yattı hastanede.
Pandora'nın kutusunu açacağız.
İyi pas, gol pozisyonu, ceza sahası içi, sert vuruş, gol! Kim attı? Muhammed attı. Nereden attı? Yaydan attı, çivi gibi çaktı, çivi gibi. Muhammed'in golü.
Vay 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 vay.
7. dakika Muhammed'le 1-0 öne geçiyor Ünsüzler.
Abi bizi perişan edecekler galiba.
Ya ben bir şey söyleyeceğim, bizim kalede hiç iş yok. Defansta hiç iş yok.
Serdar bıraktı.
İleride adam yok yani. O derece.
Hızlı gelişen atak.
Nerede bir konuşan adam varsa bizim takımı almışlar.
Kenan.
Hakikaten abi.
Yalnız
Top oynayanı alsaydık.
Ayakta.
bir dakika. Maç başlamadan önce herkes böyle değişik pozlardaydı.
Top istiyordu içeride ama Oğuz iyi orta yapamadı.
Artistik hareketler falan böyle.
Kaleci Muaz ilk kez topla buluşuyor ve konuşuyor maçın başından beri.
Hazırız falan, 5 atacağız falan. Maç başladı, herkes yerlerde.
7 dakikadan sonra top eline geldi Muaz'ın.
<laughs> Neyse ki biz kurtaracağız takımı yani.
Yapacağız yapacağız.
Kafayla indirilen top Ersin.
Neyse.
Yapamadılar.
Ersin çok klas.
Bunlar fragman.
İbrahim Uslu. İbrahim Uslu bıraktı Ersin. Hızlı. Kenan Çelik solda Adem Metan top istedi.
Kenan
Elle oynama. Elle oynama. Çok kritik bir yer. Erdem içeriye nefis pas. Gol pozisyonu. Başkan bıraktı dışarı. Ersin bıraktı. İbrahim. Elle oynama itirazları. Kaptırılan top Şaban. Şaban bayılttı Şaban. Şaban. Şaban rakibini adeta pazara gönderdi. Migros'a gönderdi.
Yorulduk.
nasıl?
Olabilecek mi?
Ya tabii sahanın büyük olması.
Sayın Rektörüm Lombardo
Rakibin özellikle
Çok büyük abi.
Mehmet.
rakibin gençlerden kurulu olması bizi tabii yordu biraz.
Rakip de biraz genç.
Eren'in pası.
Galatasaray'ın kalecisini getirmişler zaten ya.
Kadir.
<laughs> Galatasaray'ın kalecisi mi o?
Kadir. Dinamo gibi.
Ben çay içmeye devam.
KSK sol çizgide. Kadir.
Çay güzel abi. <laughs> Gol yiyeceğim ve çay içerim abi.
Bir kanama var zannediyorum.
Zor. Hakkı, Hakkı, Hakkı alın oyuna Hakkı.
Geçmiş olsun Kenan Başkanım.
Gir abi gir.
Oyuncu değişikliği gerçekleşti. Hakkı girdi oyuna. Ünlü YouTuber Hakkı oyunda. Hakkı oyunun hakkını vereceğim diyor.
Hocam maçın yorumunu alabilir miyiz?
Çok enteresan bir maç.
Artık ikinci yarı için hazırlıklar yapılacak.
Hiç böyle beklemiyordum. İki takım da çok güçlü. Tabii burası beyazlar biraz daha genç. Top yap.
Genç.
Genç ol. Gençlik başka bir şey. Burada teknik var, burada gençlik var.
Hocam.
Sahada büyük olunca yandı.
Sağ bekle, ben beklerim abi.
İleride iki kişi olsun.
Aynen öyle. Top atın bize.
Ama Umut biraz yavaş kalıyor. İleride.
Umut'la ben gideyim.
Bir dakika. Abi sen şuraya 4 tane bir defans.
Tamam abi. Bak söylüyorum. Bak söylüyorum. Kadir'le Muhammed Sabit ortadalar. Hakkı sollarında oynuyor.
Ortasına beni koy Hakkı'nı.
Hayır, önlerinde ben oynayacağım.
Tamam.
Onlar başlarına geleceklerini anladılar. Sen oyuna girdin, maçı bitirdiler. Fark ettin mi? Sen maça girdin.
İnşallah öyledir abi. <laughs> Hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor. Ben girdiğimde gol yememiştik. İnşallah gol yemeyeceğiz. Gol atacağız. Drone da tepemizde. Hadi başlıyoruz.
Efendim ikinci yarı hazır. Ahmet Çakar geliyor.
Dayanamazlar.
Ya 30 dakika yap sen beni kardeşim. Arkadaşlar ikinci yarı 30 dakika.
Hocam 13 kişi sahada lütfen. Hocam lütfen gereğini yapın.
Şimdi insanın moralini bozuyorlar. Biraz disiplin ya. Ahmet hocam buradayım.
Abi şunu al.
Bu yetmez ama biraz daha destekle bunu reis. Hocam! Hocam! Ahmet hocam! Golden bir önceki pozisyon offside.
Şaban gole gidiyor. Şaban çekti. Şaban baktı. Şaban vurdu. Şaban attı. Şaban attı. 3-0 oldu. Şaban ilk yarının adamı, ikinci yarının yıldızı, maçın kahramanı. Şapka çıkartın Şaban'a, şapka.
Canan abi maç değerlendirmesi nasıl?
Vallahi yoruldu. Mavi takım yoruldu. Biraz yorgun. Onlar tabii çok genç. 20 yaşında, 23 yaşında kaç tane adam var.
Hocam biz yorulmadık. Resmen taraf tutuyorsunuz.
Ben değil mi?
Bunu da buradan söylüyorum.
Peki.
Nasıl ya?
Ahmet Çakar'dan hiç beklemezdim.
Nasıl
deyip böyle yangına.
Hadi.
Furkan aldı. Furkan girerse tehlike. Furkan girdi. Furkan eyvah yapma Furkan yapma. Son anda kaçtı. En kritik an. Dakika 11. Lombardo! Ampul gibi astı. Harika astı. Çivi gibi çaktı. 3-1 oldu Lombardo Mehmet ve orta sahada bir Bursaspor timsah dansı.
Olaylar çok karıştı.
Doktor gel.
Yok videoyu çektik Ahmet. Adem kalk hadi.
Abi.
Video tamam.
Bir dakika,
Adem 50 bin izlenir bu.
Tamam.
Ya bir dakika sus ya.
Bir dur lan.
Ahmet hocam.
Kıpkırmızı burası.
Gözüne sık.
Ümit ediyoruz ciddi ve önemli bir durum olmasın.
Tekme mi attı?
Koltuklarını kaldır, koltuk altlarını kaldır.
Şurada. Şurada gözlük.
Evet.
Abi gülmeyin ya. Ya gülmeyin ya.
Ciddi abi biz bir saniye.
Gel.
Dur abi.
Adem iyi misin?
Yok yok, ciddi ciddi abi.
Ya hocam hakemlik yapıyorsun bizi.
Neydi? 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 Hocam kırmızı kart. Hocam kırmızı kart.
Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. İnanılmaz anlar. Evet, Adem Metan'ı attı. Adem Metan'ı attı Ahmet Çakar.
Ya böyle iş mi olur ya? Adam karnımız...
İnanılmaz anlar Ahmet
Ya bir dakika, sana yapmadılar mı faul?
Ya adam resmen sana atıyor ya.
Metan'a çaktı.
Ya böyle bir şey olur mu kardeşim ya?
Abi.
Çok üzgün. Kırmızı kart gördü ve oyundan attı Ahmet Çakar Adem Metan'ı.
Adem Metan kırmızı kart gördü. Hoca
Adem Metan
gözünün yaşına bakmadı.
Adem Metan. Osman Başkan. Osman Başkan gole gidiyor. Osman Başkan! Osman Başkan perdeyi kapatıyor. Son düdük. Ünsüz mamuller ünlü mamulleri una çeviriyor, una.
Çok güzel yenildik.
Büyük sevinç.
Keyifli bir maçtı.
Ünsüz mamuller,
Ünlüler ünsüzlerdir, gençler ve ihtiyarlar oynadı. Gençler ihtiyarları haliyle yendi.
Abi kaçma kaçma.
Anlaşılmıyor mu?
Harika bir golle kapattı.
Ama sakin.
Abi maç bitti, biz bittik. Yapacak bir şey yok. Adamlar çok iyi. İl Başkanı Osman Bey. Son golü.
Şampiyonu alkışlayın.
Şampiyon.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Birlikte mücadele ettiğimiz takım arkadaşım, sevgili RTÜK Başkanımız. Ben çok mutluyum sizinle beraber mücadele ettiğim için.
Beyler RTÜK var, RTÜK.
<laughs>
RTÜK burada işe yaramadı.
Başkanım nasıl oldu maç, böyle yorumlayacak olursak?
Ya şöyle, biz aslında bu kadar büyük bir yenilgi hak etmemiştik. <laughs>
Evet, biraz tahmin etmedik ama.
Bu arada yakından takip ettiğim bir kardeşim. Biz kendisinin değerini belki anlayamamışız şimdiye kadar ama güzel işler yaptığını daha yakından görüyorum. Allah utandırmasın.
Sağ olun başkanım, çok mutlu oldum.
İnşallah Güzel projelerde de birlikte olmak isteriz.
Sağ olun.
Çünkü genç neslin gönlünü alan, böyle güzel işler yapan arkadaşlarımıza hep kapımız, gönlümüz açık oldu.
Mahcup oldum, sağ olun. Teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok mutlu oldum, sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet, dostluk kazansın, ne diyelim. <laughs> Görüşmek üzere.
Mevlam sakınsın seni.
Abi böyle biteceğini kim tahmin eder ya? Herkes kupa kaldırdı, bize madalya kaldı. Bilmiyorum, daha iyi olabilirdi. Bilmiyorum. Yani dışarıdan nasıl göründü ama ben koştuğumu düşünüyorum abi. Yani boş durmadım. Adam tuttum ama olmadı. Sağlık olsun. Aranızda benden daha iyi olanlar vardır eminim. Yapacak bir şey yok. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Devamı gelsin mi? <laughs> Bence gelmesin ama yine sizden yorum bekliyorum. Hoşça kalın.